Arkadaşın seni aradığında ve baban yanında olduğunda. Oğlum şu kanalı değiştir. Tamam baba. Kim arıyor bakalım söyle. Bir arkadaş. Hoparlörü aç. Ama neden ki baba şimdi yani? Söz dinle lan. Ben senin yaşındayken okula sekerek gidiyordum oğlum. Tamam baba tamam. Allah'ım sana havale ediyorum. Alo. Mümin kardeşim Serdar, nasılsın? İyiyim bro. Sen nasılsın bro? Dur bir dakika. Bu çocuk hayatımda bana selam vermedi ya. Nasıl böyle ben? Kesinlikle bunun babası yanındadır falan. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Nasılsın mümin kardeşim? Ve aleyküm selam ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. İyiyim, ne olsun, çok şükür işte. Camiden eve, evden camiye yani bıraktığın gibi. Bugün Kur'an kursuna gelmeyecek misin mümin kardeşim? Aşk olsun Serdar ya, aşk olsun. Ben kaçırır mıyım hiç? Ama saat öğlen 3'te olmaz mı yani? Yok mümin kardeşim, saat 3'te hani cami için yardım toplayacaktık ya, unuttun mu? Saat 4'te olur mu? Fakir insanlara erzak falan dağıtacaktık ya hani. Saat 5'te. Fıkıh ile siyer dersine gidecektik. Peki 6'da? Böbreğini fakir birine verecektin ya. Ah kuzum benim. 7'den 10'a kadar. Suriye'yi kurtarmaya gidiyoruz. Tamam mümin kardeşim, ben hemen geliyorum. Baba benim gitmem lazım malum yani. Gördün. Hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık. Güle güle oğlum, güle güle. Kalbim, yüreğim ve emanetim sende. Ya galiba ben bu çocuğun üstüne çok gidiyorum ya. Suriye'ye kurtarmaya gidiyorum derken?